Şimdi de eve dönüş. Bir yirmi dakikalık bisiklet sürüşü benim için ideal ve yeterli. Bu da evin yolu. Buralar hazır fitillenmeye kızlar. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. O görünen benim köy değil. Karşıdaki. Ora Yunanistan yurt dışından getirttiği Yunan, Yunan vatandaşlarına yaptığı yerleşim yeri. O karşıki Balkan yandı. Gölge, gölge çekmek de çok hoşmuş. Aa, kendi gölgemi çok eğlenceliymiş.